İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz hem kolay hem de gayet gösterişli bir model. İp olarak 3 renkli tavsiye ediyorum. Ben şu anda 2 renk olarak kullanacağım. Ama siz 3 veya 4 renk olarak kullanabilirsiniz. Daha önce zürafalarımı yapmıştım. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim hanımlar. Hanımlar, ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Şöyle buradan batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini bir, iki kere dolayarak ipimi çekiyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. İleri zürafaya batıyorum. İki kere dolayarak bir tane zürafa. Tekrar ileriye bir tane daha. Tekrar ileriye şöyle. Bu şekilde 5 tane zürafa yapalım. Hanımlar, 5 zürafamı yaptım. Şimdi bir tane daha. Son yaptığım zürafaya batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye gidiyorum. Şöyle bir tane pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Şuradan batarak aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır daha. Tekrar tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Hanımlar, iki tane yaprağımı yapmış oldum. Şimdi arasına zürafalarımızı yapalım. 1, 2.
Hanımlar 9 tane zürafa yaptım araya. Şöyle. Şimdi bir tane daha çift yaprak yapalım. Tekrar 9 tane zürafa. Zürafa yaparken hanımlar çift doluyoruz. Tek dolamada zürafalarımız tok durmaz ve istediğimiz güzellikte durmaz. O yüzden çift dolamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hanımlar 10.'yu da yaptım. 10.'ya tekrar dönerek yaprağımızı yapalım. Şöyle iki tane yine yaprak yapalım. Hanımlar yazmamızın altı bu şekilde devam ediliyor. Bir tane daha yapıp gelelim. Hanımlar yazmamızın altı tamamen bu şekilde oluyor. Şimdi hemen üst modelimize geçelim. Buradan bakın 1, 2, 3. Üçüncü, şöyle üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Şuraya batarak 1, Şöyle 2, biraz bu şekilde eğelim ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Şuradan yaprağıma batıp tepeye çıkıyorum. Buradaki yaprağıma batıyorum. Bir tane zürafa oluştu. Şöyle batıp geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır. Pırpırımı düzeltiyorum. Şöyle tepeye çıkalım. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Şöyle tekrar tepeye. Şuraya batarak tekrar aşağı. Şurayı da düzeltelim. Bu şekilde 3 sıralı bir tane yaprağımı oluşturdum. Aynı şekilde devam edelim. Bir pırpır. Tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Tekrar tepeye. Tekrar aşağı. Bu şekilde kaydıralım. Yine buraya bir tane pırpır. Tepeye çıkalım.
Hanımlar bu şekilde 3 tane yapraklı bir çiçek yaptım. Bu arada bunlar biraz daha kısa olursa daha da güzel olur. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Buradan aşağı inelim. Çok sıkmıyorum bu şekilde. Burada yine 3 tane pırpır yapalım. Bu arada pırpırlarımız çok da uzun olmasın, kısa da olmasın. Şöyle normal pırpırlarımızı yapalım. Buradan ipimizi koparalım. Aynı şekilde hanımlar bunları da yapalım. Model zaten bu şekilde oluyor. Buradan yine 3. zürafaya sabitleyip tepeye çıkıp 3 tane yaprak yapıp modelimizi kuralım. Biraz ilerleyip gelelim. Hanımlar bir taneyi beraber yapmıştık. Kalanları da ayrıyetten yaptım. Modelimiz ortaya çıksın diye sizler için kalan 3 taneyi de yaptım. Model olarak gerçekten güzel ve alımlı bir model. Bir de çok kolay, gösterişli, hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Hanımlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.